Şeyh, bilmez misiniz ki İbrahim Ethem kırk gündür burada ibadet eder fakat ibadetin lezzetini duyamaz buyurur. İbrahim Ethem Hazretleri hemen şeyhin yanına gelerek, ya şeyh, hakikaten kırk gündür burada ibadet ediyorum fakat hiç lezzetini duyamıyorum. Sebebini de anlayamadım. Lütfen hikmetini beyan buyurun diye niyazda bulunur.
Backyard Sapanca'nın katkılarıyla hazırlanan Derler ki başlıyor.
Merhabalar. Takva, beşikten mezara doğru bir yolculuktan ibaret olan dünya dikenliğinde iman ve İslam elbisesini günahların, haramların, hataların dikenlerine takılıp parçalanmaktan veya zedelenmekten muhafaza etme hassasiyetidir. Hayatın her safhasında karşılaşılan sayısız günah tuzakları, dikkatli olunmadığı takdirde kıyamet günü elde patlayacak birer bomba mesabesindedir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun rızasına uygun olup olmadığına bakmadan helal mi haram mı olduğu düşünülmeden yapılan her hareket böyledir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ey inananlar! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun, gücünüz yettiğince saygılı olun, emirlerinin dışına çıkmaktan sakının. Derler ki takva, korunmak, sakınmak, kaygılı ve saygılı olmak demektir. Taşlı, dikenli bir yolda yürüyen kişi nasıl son derece dikkatli olursa, insan da hayatta aynen o endişe, sakınma ve korunma dikkati içinde olmalıdır. Sözünü ettiğimiz bu dikkat, Allah Teala'nın koyduğu sınırlara karşı dikkattir. Ayet-i kerimede müminlere hitaben bu konuda son derece uyanık ve dikkatli olunması istenmektedir. Demek ki takva, imanlı kişilere daha çok yakışmakta ve daha çok onlardan beklenmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün, ben öyle bir ayet biliyorum ki, şayet insanların tamamı onunla amel etseydi, hepsine de kafi gelirdi buyurmuştu. Ashab-ı kiram, ey Allah'ın Resulü, bu hangi ayettir diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'a karşı takva sahibi olursa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ayetini tilavet buyurdu. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim demiştir.
Allah Teala müttaki, gönlü zengin, kendi halinde işiyle ve ibadetiyle meşgul olan kulunu sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah indinde en şerefliniz, takvaca en ileri olanınızdır. Arap'ın Arap olmayan üzerine bir üstünlüğü yoktur. Arap olmayanın da Arap üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Beyaz derili olanın siyah derili üzerine bir üstünlüğü yoktur. Siyah derili olanın da beyaz derili üzerine bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece takvayladır. Hazreti Ömer radıyallahu anh da bir gün Übey bin Kab radıyallahu anh'a takvanın ne olduğunu sorar. Übey radıyallahu anh da ona, sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü ey Ömer der. Hazreti Ömer, evet yürüdüm karşılığını verince bu sefer peki ne yaptın diye sorar. Hazreti Ömer, elbisemi topladım ve dikenlerin bana zarar vermemesi için bütün dikkatimi sarf ettim cevabını verir. Bunun üzerine Übey bin Kab radıyallahu anh, işte takva budur der. Takvanın başı küfür ve şirkten, ateşe düşmekten kaçar gibi kaçmaktır. Bunun tezahürü de farzları hakkıyla eda etmek ve bütün günahlardan sakınmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol, Allah'tan ittika et ve kötülüğün arkasından hemen bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara da güzel ahlakla muamele et. Efendim, takvanın zirve hali kulun kalbini Allah'tan gafil kılacak her şeyden uzaklaşarak bütün varlığıyla Allah Teala'ya yönelmesidir. Ki bu mertebenin nihayeti yoktur. İşte bu son merhale, ey iman edenler, Allah'tan nasıl korkmak gerekiyorsa öyle korkup gerektiği gibi sakının ve ancak Müslümanlar olarak can verin ayetinde emredilen hakiki takvadır. Derler ki İbrahim Ethem Hazretleri bir gece Mescid-i Aksa'ya gider ve kapılarını kapayarak tenhaca ibadetle meşgul olur. Bir gün gecenin üçte birinden sonra bir bakar ki kapılar açılır ve bir şeyhle kırk müridi içeri girip ikişer rekat namaz kıldıktan sonra halka olup otururlar. Her nedense şeyh bazı düşüncelerinden dolayı susar. Müritleri de herhalde yabancı birisi vardır da onun için konuşmuyor zannederek, ya şeyh, burada bizden başka kimse olmamak gerekir derler. Şeyh, bilmez misiniz ki İbrahim Ethem kırk gündür burada ibadet eder fakat ibadetin lezzetini duyamaz buyurur.
İbrahim Ethem Hazretleri hemen şeyhin yanına gelerek, "Ya şeyh, hakikaten kırk gündür burada ibadet ediyorum fakat hiç lezzetini duyamıyorum. Sebebini de anlayamadım. Lütfen hikmetini beyan buyurun" diye niyazda bulunur. Şeyh de, "Ya İbrahim Ethem, Basra'da bir hurmacıdan hurma alırken bir hurma yere düşmüştü. Halbuki o hurmacının olduğu halde sen alıp kendinin zannederek yemiştin. Bu surette senin olup olmadığını araştırman lazımken unutmuştun. İşte sebep budur" diye buyurur. Bunun üzerine İbrahim Ethem Hazretleri doğru Basra'ya gider ve hurmacıyı bulup halini ifadeyle helallik diler. O da helal eder. Lakin bu vaziyet hurmacının kalbine son derece tesir ederek ticareti bırakır ve Evliyaullah'ın yoluna sülûk ederek abid bir kimse olur. Efendim, bir kimse alışverişinde doğru olup haram ve şüpheli şeylerden sakınırsa ibadetin lezzetini ve safasını bulacağı şüphesizdir. Rabbim cümlemize bizden istediği takva hali üzere olabilmeyi nasip etsin. Kalın sağlıcakla.
Backyard Sapanca'nın katkılarıyla hazırlanan Derler ki sona erdi.